Merhaba, uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle konuşmayı çok özledim, yorumlarınızı çok özledim. O yüzden lütfen, lütfen, lütfen aşağıya istediklerinizi yazın. Eğer bu suratı ilk defa görüyorsanız benim adım Tuğçe, sesim normalde bu kadar değişik değil. Şu an sesim yok. <laughs> Onun dışında eğer öz bakımdan, kitaplardan, gelişimden, kişisel gelişimden, psikolojiden hoşlanıyorsanız ve benimle takılmak isterseniz abone ol butonuna beklerim. Neler oldu, neler bitti bunları soru cevapta birazcık konuştum sizlerle bundan önceki videoda. O yüzden çok detaylı girmeyeceğim buna. Asıl bugünkü konumuz aslında ben bu süreçte neler öğrendim. Pandemi sürecinde neler öğrendim. Bana neler kattı. Şimdi pandemi hepimiz için tabii ki çok büyük bir eksiydi. Ama bence birçok insan için de artıları olan bir süreçti. Şimdi bu video için böyle bir hani yazdığım falan bir şey olmadığı için biraz muhabbet gibi olacak. O yüzden eğer böyle garip sessizlikler olursa falan aldırmayın, editlemeye çalışırım elimden geldiğince. <laughs> Öncelikle ben şey söylemek istiyorum. Bu pandemi gerçekten bana o kadar çok şey öğretti ki. Yani belki de insanlık olarak ihtiyacımız vardı buna. Biliyorum hani çok zor bir dönem, hepimiz için çok zor. Hani özellikle kaybettiğimiz insanları düşündükçe. Hani şöyle demeyeyim, hastalığa ihtiyacımız yoktu. Ama böyle bir geri çekilme dönemine ihtiyacımız vardı. Birçok şey öğrendim. Ve bunlardan ilki ve en önemlisi bence aileme verdiğim değer. Beraber olmak zorunda olduğumuz dönemde aslında ailemi çok daha iyi gördüğümü düşünüyorum. Eksilerinin de artılarını da, yani şey söylemiyorum, hani travmalarıma yol açan şeyleri de gördüm. Özür dilerim. Ama aynı zamanda onların travmalarına yol açan şeyleri de gördüm. Daha iyi tanıdım ailemi gibi geliyor. Ve daha da yakınlaştık gibi geliyor. Yani zorunluluktan sanki doğmuş ama öyle destekleyici bir enerjiydi ki ben zaten evimden gittiğimde ağlayarak gittim anneme. Annemlerin yanına. Yani bunu bu kadar internete açmak yapacak bir şey yok. Artık siz benim arkadaşlarımsınız ama ağlayarak gittim. Dedim ki yani ya evime geri dönemezsem, ya bu olay hiç bitmezse, annem sağ olsun adım adım bakacağız dedi. Ve bana kendimi güvende hissettirdi ailemle olmak. Tabii ki korkuyordum o sırada ama o korkumuzu beraber yaşadık. Ve bu ailemle beni çok daha yakın getirdi mesela, yakına getirdi. Siz neler yaşadınız ailenizle gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen bana ya yorumlarda ya da DM olarak yazın. Çünkü aynı şeyleri yaşadık mı merak ediyorum. Çünkü ben gerçekten kolektif olarak bir enerji değişimi gördüm dünyada. Ailemize yakınlaştık, sevdiklerimize yakınlaştık.
Erkek arkadaşımı uzun bir süre göremedim. Ki bu bizim için çok büyük bir şok çünkü her günümüzü beraber geçiriyorduk. Ondan sonra hani aslında hayatımı çok başka şekillerde de hayatta kalabileceğimi anladım. Hani hiç beklemediğim şekillerde hayatta kalabileceğimi anladım. Birçok şeye dayanabileceğimi anladım. Anksiyetemi kontrol altında tutabileceğimi anladım. Bununla ilgili de size elimden geldiğince yardımda bulunacağım. Tekrar söylüyorum, ben bir terapist değilim, psikolog değilim. Sadece kendi okuduklarımdan ve kendi tecrübelerimden yola çıktığı kadarıyla psikolojik tavsiyeler veriyorum. Ama yani o kadar çok şey öğrendim ki depresyon, anksiyete, bütün bunlar için. Onun dışında güzel kitaplar okudum mesela. Sonrasında yazlığa gittik. Çok şükürler olsun öyle bir yerimiz vardı. Bir iki ay orada kaldım. O da çok güzel hissettirdi bana yani. Hani gerçekten her şeyin dışında yaşayabileceğimi gördüm. Ama sonrasında döndüğümde bile işte bu kafelere gidememek. Benim en çok şey yaptığım şey kafeye gitmek. Bilgisayarımı açıp çalışmaktı. Yani hiçbir zaman çok sosyal kelebek bir insan olmadım galiba ama kafeye gidip bilgisayarımı açıp çalışmak benim için çok önemliydi. Ve her gün yapıyordum. Şimdi düşünsenize her gün yaptığınız bir şey elinizden gidiyor. Ondan sonra yaptığım başka bir şey yok. Kala kaldım. Açıkçası ne yapacağımı bilmiyorum. Gidecek bir yerim yok. Kahve içmeyi özlüyorum. Güzel kahve içmeyi özlüyorum. Gidip ne bileyim yani küçük dertler buluyorum ama yani pankek yemeyi falan özlüyorsun. Hani sonra şeyi fark ettim. Aslında bu kadar yapmama gerek olmayan şeylermiş bunlar. Evde bu düzeni kurabildim. Kendi yaptığım kahveyi sevmeye başladım. Bunlar size mesela çok ufak şeyler gelebilir. Hepimize bence farklı boyutlarda şeyler bunlar. Ama ben kendimle ilgili çok değişik bir şey öğrenmiş oldum. Yani benim her gün yaptığım bir şey yapmama gerek olmadığını. Ama bunun ne kadar değerli olduğunu. Yani bir kafeye gidip oturmanın benim için ne kadar değerli olduğunu görmüş oldum. Onun dışında işimle ilgili çok daha fazla değişiklikler oldu. Ben o zaman işte bir yer kiralayıp craft'ı gerçek bir dükkana çevirmek istiyordum. Ve atölye ve bir sürü şey vardı aklımda. Tam bu dönemde çıktı. İyi ki de yapmamışım. Yapsaydım şimdi ben de kapatmak zorunda kalacaktım falan filan. O yüzden her şey bence zamanına göre gidiyor. Onu söylemek istedim size de. Ben çok şey öğrendim pandemiden. Ailemin kıymetini bilmem gerektiğini öğrendim.
Yürümenin kıymetini bilmem gerektiğini öğrendim. Açık havada olmanın kıymetini bilmem gerektiğini öğrendim. Çünkü bu apartmanların içinde nefes alamadık aylarca. Çıkamadık. Çıksak da kapının önüne çıkıp nefes çektiğimi hatırlıyorum. Ben Kadıköy'deyim yani şöyle apartmanların arası. Ama gökyüzü görmeye çalıştığımı hatırlıyorum evimden. Sağlık problemlerim oldu. Onlar da tabii ki bana birçok şey öğretti ama yani sıkışıp kalmanın gerçekten ne demek olduğunu ve aslında içinde olduğum hayatta sıkıştığımı gördüm. Bilmiyorum siz de öyle hissediyor musunuz ama onu şu zamanlar daha çok görüyorum. Elimde o kadar özgürlük varken gezmeyip, görmeyip, deneyimlemeyip, hani evimde oturduğum, tabii ki evimde oturmayı çok seviyorum, o ayrı mevzu ama deneyimlemek yerine seçtiğim şeyler, izlemek, yaşamak yerine birilerinin yaşarken izlemek gibi şeyler beni açıkçası şu an şey yapıyor, hani bunlar baskılıyor gibi hissediyorum. Yani gerçekten dışarı çıkıp yaşamak istiyorum artık. Hani ya yaşadığımız hayatın belki de yaşam olmadığını fark ediyoruz şu anda. Bilmiyorum, saçmalıyor olabilirim. Hayatta eğer bir özgürlüğün varsa, bir fırsatın varsa bunu tamamıyla kullanmak, bunu her şeyi deneyimlemeye çalışmak çok önemli bence. Ve şu anda yaşadığım sağlık problemi olsun, Covid olsun, deprem korkum olsun, bir sürü anksiyetem var şu an ve tek diyebildiğim şey şu ki yani özgürlük istiyor insan bedeni. Hani ben hasta değilken neden koşmadım bu kadar? Yani şöyle söyleyeyim, ben gerçi hep astımım vardı ama bu kadar kötü olmadan önce koşabilirdim. Ne bileyim, daha çok spor yapabilirdim. Daha çok yeri gezebilirdim. Daha çok yürüyebilirdim. Covid olmadan önce daha çok yiyecek tatmaya çıkabilirdim. Değişik restoranlar deneyimleyebilirdim. Değişik ülkeler deneyimleyebilirdim. Satın almak yerine yani bir tane daha atıyorum kahve bardağı, rimel bilmem ne satın almak yerine bir şeylere vurabilirdim. Ben şu anda bunu yapmakla da ilgili bence sorun yok. Eğer buysa sizin hani savaşma yönteminiz, bence şu anda bir şeyler satın alıyor olmakta da sorun yok. Sadece hani belli bir limitte tutmak lazım. Ama yani aslında şeyi görmeye başladım desem yalan olmayacak. Yani kapitalizmin bizi nasıl pençelerinde tuttuğunu görmedim desem yalan olacak. Kapitalizm ve ataerkil toplum. Bu ikisi el ele vermiş ve bizi hayatı yaşadığımıza inandırıyorlar. Aslında o kadar çok alternatif yaşam yöntemleri var ki. Yani mesela Amerika'ya taşınıp tiny house koyabilirsin bir yere. Ya da ne bileyim, tabii ki bu para isteyen şeyler ama Türkiye'de de mesela gördüğüm alternatif yaşamlardan söyleyeyim. Komün yaşam yaşayanlar var şu anda. Ne yapıyorlar? Ekiyorlar, biçiyorlar beraber. Satıyorlar. Ve kendilerine hem tarlalarından hem de bu giderlerle bakıyorlar. Bu insanlar evlerini kendileri yapıyor. Ve bir topluluğun arasında ve o insanlar mutlular. Bu şey demek oluyor. Yani bu sistemin içinde olmasak da mutlu olabiliriz. Ve kendimi keşfettiğimi düşünüyorum şu an. Bu dönemde. Hala da sürüyor. Ve 2021 isteklerimden bir tanesi de buydu. Kendimi öğrenmek istiyorum. Çünkü çok fazla gölge çalışması yaptım. Bunun hakkında da konuşabiliriz isterseniz. Shadow work deniyor ona. Kendinin bastırılmış, kötü gördüğün yanlarını ortaya çıkarmak, travmalarını ortaya çıkarmak, bunlarla iyileşmeye çalışmak, shadow work. Geçen sene bunu çok yaptım. O yüzden bu sene de kendimi daha çok bulmaya, ne istediğimi bulmaya odaklanmak istemiştim. Ve bu dönemler de gerçekten bunu ortaya çıkartıyor. Sadece size şey söylemek istiyorum. Ben çok şey öğrendim evet ama galiba en çok kazınan şeylerden biri, bir, hiçbir şeyin garantisi yok. Anında yaşadığınız hiçbir şeyin garantisi yok. Zombilerin üstümüze gelmeyeceğinin garantisi yok. Enkazda kalmayacağımızın garantisi yok. Ama yok. Yani başımıza bir şey gelmeyeceğinin garantisi yok. Ve gerçekten hani her gününüzü son gününüz gibi yaşayın ama çıldırın demiyorum ama ben kendimi o kadar güvenli alanda tutarak yaşadım ki özellikle 20'li yaşlarımı o kadar çok izin vermedim ki birçok şeye. Tuttum kendimi böyle hani sanki 60 yaşındayım ve hani bir ağırlıkla davranmam gerekiyor gibi. Şimdi de kendimi hayatı bu kadar ciddiye almamaya ikna etmeye çalışıyorum. Size de tavsiyem bu yönde olacak. Yani her şey her şey her an değişebilir. O yüzden kalbinizde kelebeklerle yaşamak en azından öyle hayatı çok ciddiye almaktan çok daha iyi bir yöntem olabilir. Bilmiyorum, bunu hayatı sürekli çok ciddiye almış biri olarak söylüyorum. İyileşiyoruz. Göreceğiz. Evet. Benim pandemiden öğrendiklerim muhabbet videosu burada sona eriyor.
Gerçekten çok farklı bir insan olarak çıkıyorum bunun sonunda. Ve umarım daha iyi bir insan olarak çıkıyorumdur. Bakalım daha farklı hayatlar yaşayabileceğimizi görüyoruz bence hepimiz. Ve bu bir sosyal değişime yol açıyor. Çok merak ediyorum sonunda hepimiz nerede olacağız. Ama şu an içinde olduğumuz sistemlerin hayatta kalamayacağı çok belli. Ve bu sistemlerle yaşamaya çalışan insanların da hayatta kalamayacağı çok belli. O yüzden değişmemiz gerekiyor, dönüşmemiz gerekiyor. Bir metamorfosis gerekiyor. Ve o da şu anda ilerliyor. Biraz daha komüne ilerliyor. Biraz daha komüne derken yani beraber toplanalım, dağ taşı taşınalım, hep beraber birbirimize bakalımdan bahsetmiyorum. Hani kolektif bir bilince ilerliyor. Biraz daha sanki böyle her şey havada, her şey, ay şimdi koç çağı diyeceğim ama koç çağı da demek istemiyorum çünkü tam olarak o değil. Ama her şey değişiyor şu anda. Dünya üzerinde. İnsanlar değişiyor, görüşlerimiz değişiyor, radikalleşiyor çoğu zaman. Ama belli sistemler bunların altında böyle pıtır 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 dökülüyorlar. Mesela hiçbirimiz artık 9-5 çalışmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyoruz. Çoğu insan çocuk yapmayı bıraktı. Ve bu tarz, yani dünya genelinden bahsediyorum, Türkiye'den bahsetmiyorum bu arada. Hatta şöyle Amerika'da çocuk yapılmasına dair teşvikler başlatıldı. Çünkü şeyleri de şu, önerileri de söyledikleri sebep de yaşlılarımıza kim bakacak? Ama bu tamamen yani kapitalist düzenin yalanlarından bir tanesi. Yaşlılarına bakacak parası var devletin. Devlet bunu karşılayabilir. 9-5 çalışacak yeni 20'li yaşlardaki insanlara ihtiyacı yok aslında Amerika'nın şu anda. Ama bu sistemi kurtarabilmek için ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Ve hani bu beni heyecanlandırıyor açıkçası. Çünkü çöktüğünü görüyorum bazı sistemlerin. Zamanında gelmişti diye düşünüyorum. Bakalım başımıza ne gelecek? İnşallah iyi şeyler gelir. Çünkü ben bir hayatta, yani 25 yaşındayım. Yaşayabileceğim her türlü şeyi, pisliği herhalde görmüşümdür. Daha fazlasını görmeyeyim. Çünkü bir insan hayatına yazık bence daha fazlası. Biraz da iyi olsun istiyorum her şey. Umarım hepimiz için çok böyle iyi şeyler olur. Ama şey düşünmenizi istiyorum. Yani hayatı ne kadar ciddiye aldığınızı düşünmenizi istiyorum. Çünkü benim ödevim bu olacak. Evet. Bu saçmalamalarımı bir kenara bırakıyorum. Tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye.